Selam arkadaşlar. Bugün yine iskambil kağıtlarıyla bir oyun yapacağız. Yine baş sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üçüncü sayıya bakıyoruz. Karo altı. Bunu koyuyoruz karo altıyı. Bunları da koyuyoruz. Arkadaşımızdan on haneli, yani on haneli, ona kadar bir sayı tutup böyle biz arkamızı dönüyoruz. Mesela beş tuttu. iki, üç, dört, beş. Bu beş taneyi aşağı koymasını istiyoruz. Sonra biz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tanesini alıyoruz. Bunları kaldırıyoruz. Sonra böyle saat yönünde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, şöyle on iki. Evet, böyle gittik. Ee, ilk baş burası mıydı? Burası mıydı? Burası. Ee, beşten bir, iki, üç, dört, beşinci sayıyı kaldırmasını istiyoruz. Ve karo değil, yanlış yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Karo altı. Ama e, ilk baş nereye koyduğunuzu takip edin. Ben şimdi bunu yanlış yaptığım için karıştırdım. Böyle koyun. Buradan başladık. bir, iki, üç, dört, beş. Karo altı.